Evet, merhabalar, hoş geldiniz. Umarım süper bir gün geçiriyorsunuzdur. Bu aralar çoğunuz denk gelmiştir. Maplerde yeni yeni boost noktaları bulmaya başladılar. Bunların bu kadar süredir bulunmamış olma şansı yok. O yüzden tahminimce gelen bir güncellemede map texture'larında bir değişiklik oldu. O yüzden yaşanıyor. Ben de bugün size bunları ve yanında Jett'le birkaç tane daha yapabileceğiniz boost'u göstereceğim. Bir kısmı bug, bir kısmı değil. O yüzden dikkatli olun. Ben zaten hangileri bug söylüyor olurum. Şimdi çok da uzatmadan videoya geçebiliriz. Tekrardan hoş geldiniz. İyi eğlenceler.
미안해서 어쩌나?
Öncelikle yeni map Fracture'da Jett'le beraber skill kullanmadan çıkabildiğiniz kutuları göstereceğim. Bu map'te şu 3 kutuya da hiçbir skill kullanmadan çıkabiliyorsunuz. Bunu zaten göstermiştim. CTRL ve Space'e basılarak süzülüyorsunuz. Tam kutuya değdiğinizde de elinizi CTRL'den çekiyorsunuz. Buradaki kutu için hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Zaten buraya çıktıktan sonra oraya dümdüz süzülebiliyorsunuz. Önemli olan kutu bu kutu. Buraya çıkmak içinse aynı şekilde tam kutunun ucundan atlayıp CTRL ve Space'e süzülürken oradaki kutuya değdiğiniz zaman da elinizi yine CTRL'den çekiyorsunuz. Şimdi göstereceğim ise bir bug. B site'de siz bu kutunun üstüne kadar skill kullanmadan çıktınız. Ondan sonrasında şuraya bir Q atarak çıkabiliyorsunuz. İşte bunu bence kullanmamanız lazım. Burada bir şey daha var. Buraya çıktıktan sonra şu tarafa doğru giderseniz burada bir garip açıklık var. Buradan da aşağıyı görebiliyorsunuz. Burası da tam olarak buradaki geçiş. Yani şuradan gözüküyor.
Ben de kanka, ben çöktüm ona.
Here. Got him.
İşinize yarar mı bilmiyorum fakat T-Base'de buradaki taşların üzerinden şuradaki kutunun üzerine çıkabiliyorsunuz. Aynı şekilde tam ucundayken zıplayıp CTRL ve Space'e süzülüyorsunuz. Kutuya dokunduğunuzda elinizi CTRL'den çekiyorsunuz. Eski videolardan birinde de gösterdiğim bir boost vardı, hatırlarsınız. Bunu da buraya dahil etmek istiyorum. Buradaki A site'ın üzerinde şu noktadan zıplayıp CTRL spamlediğinizde üstüne çıkabiliyorsunuz. Aynı Haven C'deki kutu gibi. Bunun üzerine çıktıktan sonra da süzülerek bu kutunun üstüne çıkabilirsiniz. Bu arada çok kişi kullanmıyor Fracture'da gördüğüm. Şuradaki kutunun üzerine çıktığınız zaman da operatörle şuradaki sol tarafa çok güzel bir açınız oluyor. Çoğu kişi beklemiyor bunu. Bence kullanabilirsiniz oyunlarda. Bu yeni bulunan boost noktalarından iki tanesi Split A site'de, birincisi için A Heaven'dan buradaki kapının üzerine süzüldüğünüz zaman tam olarak şu köşesinde durabiliyorsunuz. Bir tane Q atıyorum. Ondan sonrasında süzülüyorum. Bu noktada durabiliyorum. Bir diğeri içinse Split A rampadan iki tane Q atarak geldiğiniz zaman şuradaki çıkıntının üzerinde durabiliyorsunuz. Bu şekilde.
One enemy remaining.
Looks like I was the stronger one.
Icebox'a gelince bir tane de Noodle'ın gösterdiği bu boost var. Bence map'ler arasında en güçlü olan boost da bu. Bunu yapmak için buradaki super dash kullanmanız gerekiyor. Fakat onun dediği gibi işte tam zıplıyorsunuz, aşağı doğru süzülürken dash atıyorsunuz gibi bir şey gerek yok. Bence o şekilde zor oluyor. Buradaki super dash için iki tane kutunun birleştiği noktaya geliyorsunuz. Ondan sonrasında şuradaki 4 vidamsı şeylerin üstteki ikilinin üstüne eğim alıp zıplayıp dash atıyorsunuz anında. Bu şekilde havadasınız. Bir tane Q bastığınız zaman da şuradaki üçlünün herhangi birinin üzerinde durabiliyorsunuz. Durdum, aşağı düştüm. Buradaki üçlünün üzerinde durduğunuz zaman bu arada şu, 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 yani bu altılının herhangi birine süzülerek geçebiliyorsunuz. Bu şekilde. Buraya geldiğiniz zaman sarıya kadar görüşünüz var. Hatta şöyle. Buraya geldiğiniz zaman da middeki yere kadar görüşünüz var. Aşağı düşmeden tekrar Q atayım. Bonus olarak bir wallbang'ten bahsetmek istiyorum. Kendim Fracture oynarken bizim takımdaki KO mermi geçtiğini hiç tahmin etmediğim bir yerden wallbang atınca kendim girip denedim ve kullanabileceğiniz iki tane wallbang buldum. Bunlardan birincisi, eğer spike kutu arkasına kurabilirseniz içeri taraftan oynayıp duvarın sol alt köşesinden wallbang ile çözen kişiyi vurabilirsiniz. Diğeri ise karşı takım B site rushlarken siz savunma tarafında bu kısımdan herhangi bir silahla wallbang atarak gelenleri vurabilirsiniz. Bence buradan wallbang atılmaması gerekiyor. Yanlışlıkla olan bir şey olduğunu düşünüyorum. Düzeltip düzeltmeyeceğini de görürüz. Teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için. Bugün anlatacaklarım bu kadardı. Bu arada son Battle Pass çekiliş kazananlarını ben buraya bir yere koyarım. Zaten Discord'da ben çekiliş biter bitmez hep açıklıyorum. O yüzden Discord'a gelirseniz ilk gören siz olur. Bir de beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Hem çok kolay hareketler hem de bana süper yardımcı oluyor. Şimdi kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.